Merhaba, Ahmet Sezgin ben, Remax Pasha gayrimenkul danışmanı. Bugün size Kuşadası Karaova'da yer alan Jappa Green villalarında bir villanın tanıtımını yapacağım. Burası 17 yıllık bir site. 62 tane butik bir site olduğunu söyleyebilirim. 62 tane villa yer alıyor burada. Daha sonra göstereceğim bahçeyi. Çok güzel havuzları, tesisleri var. Bu tanıtacağım villa tamamen tadilattan geçmiş bir villa. Burası yatak odamız. Master bedroom, ebeveyn yatak odası. Ebeveyn banyosu. Buranın tadilatı geçen sene ev sahibi tarafından gerçekten çok zevkli malzemeler kullanılarak yapıldı. Burası 3+1 bir villa. Diğer oda burası. İki tane tek kişilik yatak ve 3 kapaklı bir gardırop konulmuş buraya. Bu arada söylemem lazım. Bu ev komple eşyalı olarak satılacak. A'dan Z'ye. Hani koltuk takımları, yatakların dışında narenciye sıkacakları vesaire bütün malzemeler bırakılacak şekilde satılacak. Burası yatak odalarından bir tanesinin manzarası. Diğer yatak odamız da burası. Çift kişilik bir yatak. İki kapaklı bir gardırop ve balkonu göstereyim. Burada çok keyifli bir balkon yer almakta. Dediğim gibi biraz sonra dışarısında göstereceğim buranın. Aynı şekilde balkon burada da var. Ebeveyn yatak odasının balkonu şöyle bir manzaraya bakıyor. Ve ikinci kattaki banyomuz da bu şekilde. Yine geçen sene çok zevkli bir şekilde tadilattan geçirildi. Birinci kata şey yapalım, inelim. Burası da çok kaliteli malzemelerle gördüğünüz gibi bir merdivenle aşağıya bağlanılıyor. Burası alt kattaki banyomuz.
Burada bir depolama alanı mevcut. Giriş kapısı. Giriş kapısından girdiğimiz zaman sağ tarafta açık mutfak yer almakta. Açık mutfak geçen sene çok zevkli ve kaliteli malzemeler kullanılarak yenilenmiş ev sahibi tarafından. Burası mutfağın manzarası. Burası pergole alanı. Dışarıyı biraz sonra göstereceğim. Bu sitede ısınma şömine ile sağlanıyor. Çok zevkli ve kaliteli bir şömine ve salonumuz. Evet, Kuşadası Jappa evlerinden ve villalarından görüşmek üzere diyorum. Selamlar yolluyorum. Dışarıda görüşmek üzere.